Merhabalar sevgili dostlarım, ailenizin kanalı Hoca Maçı Bitir hepiniz hoş geldiniz. Fenerbahçe kariyerimizin ilk sezonunun finaliyle karşınızdayım. Şöyle beş saniyenizi ayırıp videoyu beğenip kanala da abone olursanız çok sevinirim. Haydi hızlıca videoya geçelim. Evet, ilk maçımız Freiburg ile Avrupa Ligi çeyrek final maçı olacak. Maç evimizde şöyle bir şey deniyorum. Aslında taktiğimizi daha da ileriye taşıma versiyonu bu. Nedir bu? Kanat oynatmak yerine üç tane sahte forvetle oynayıp burada tamamen gezgin, yani topu almak için hem geriye gelebilen, hem pas opsiyonu olabilen, hem kilit pas atabilen, hem de ceza sahasında topu bitirebilen üç tane oyuncu kullanmak istiyorum. iki tane iç merkez orta saha, bir tane defansif orta saha, iki tane standart bek ile oynayacağız. Top rakipteyken dizilişimiz böyle, topa sahipken böyle. Olayımız bu olacak. Maça çıkalım, kazanacağımızı düşünüyorum. Dediğim gibi bu eşleşmelerden, mesela işte sonraki eşleşme neydi? Braga ile bir tane takım oynuyordu. Kim oynuyordu ya? Biz buradan çıkarız, onu da eleriz. Braga Rangers. Ha, Rangers ile oynuyordu Braga. Biz onları da yeneriz. Finale kendimizi atarız. Finalde ne olur orasını bilmiyorum. Ama biz kesinlikle finaldeyiz. Bundan eminim. Korneri kullanıyoruz Kerem Aktürkoğlu'ya. Kerem kullandı. Skriniar indiremedi. Şimdi Şipendi. Skriniar. Alvarez. Şipendi. Kislyak vurdu kaleci. Atubolu. Alabilecek mi? Aldı. Aferin oğlum. Asensio. Arkada sakat bir oyuncu var. Asensio. Kislyak. Semedo. Semedo ceza sahasında. Semedo! Nelson Semedo. Aferin oğlum. Çok güzel bir gol. Çok güzel bir gol. Tam ihtiyacımız olan şey. Adamların oyuncusu sakatken gol attık. Biraz etik dışı bir durum oldu ama hakem oyunu durdurmadı abi. Ben ne yapayım yani. Lan adam hala sakat. Yerde yatıyor. Kıvranıyor adam. Değiştirin lan, bir şey yapın. Şipendi. Kerem. Semedo. Çok güzel verkaçlar. Semedo. Kislyak. Asensio vurdu. Çok kötü vurdu. Rosenfelder. Suzuki. Höler. Grifo. Çok iyi geldiler. Grifo. Vurdular ve gol oldu. Niklas Beste. Nene sıyrıldı. Nene. Nene. Nene Şipendi gol ama hocam gol ya. Şipendi attı hocam ya. Hakem inceliyor golü. Ve gol geçerli. Yediğimiz gibi attık. Çok güzel. Nene çok güzel götürdü topu. Bakalım ne var burada. Hiç alakası yok offside'de. Hiç alakası yok. Alvarez indirdi. Archie Brown. Asensio. Nene. Şipendi. Kislyak. Pas çok iyi. Kerem. Kerem vurdu. üç bire geldi. Mükemmel oyun yine. Kerem. Asensio. Nene. Pas çok iyi. Şipendi. Kislyak. Kislyak avuta attı topu. Günter. Önü bomboş. Pası çok iyi. Grifo. Grifo. üç iki. Nene. Archie Brown. Archie Brown. Aferin, top hala onda. Archie Brown. Archie Brown çevir çevir içeriye çevir. Kafayı yiyeceğim. İçeriye topu çevireceksin. Adam vuracak, gol atacak. Tıpkı rakibin bize attığı gibi. Oosterwolde.
Asensio, Şipendi, Kislyak, Kislyak at onu. Direkten döndü top. Skriniar, Kislyak, Şipendi. Pası çok iyi. John Duran, John Duran. Yani bir UEFA Avrupa Ligi çeyrek final maçı ne kadar güzel oynanabilirse o kadar oynadık. Fakat rakibin iki isabetli şutu da gol oldu. Defansif açıdan bence çok sıkıntı yaşamadık ama defans arkasına atılan toplara dikkat etmemiz gerekiyor. Taktiğin en güzel tarafı, yani şu an gözüme görünen en güzel tarafı ise şu. üç forvetimiz de, oyuna sonradan giren forvetimiz dahil, iyi puanlarla oynadı. Bu o bölgenin ne kadar verimli işlediğini gösteriyor bize. Freiburg maçının rövanşına çıkacağız. Bence güzel bir galibiyet geliyor. Tur atlayan taraf olacağımızı düşünüyorum. Evimizde adamları çok rahat yemiştik. Yani üç iki ama maç. Çok rahat bir maçtı. Kalemize gelemediler. Yani bu maçta da onu uygulayalım. Devam edelim. dört iki üç bir oynuyorlar. Tamam, güzel. Grifo. Aferin Nene. Top aldı. Şipendi. Kislyak. Tomiyasu. Tomiyasu sıyrıldı. Tomiyasu. Tomiyasu. Ya şu topları lütfen içeriye çevirin. Lütfen, fıttıracağım şimdi ya. Archie Brown. Pası çok güzel. Nene. Ortaya çevirdi Kislyak. Eren sıyrıldı Şipendi'den. Pası çok güzel. Manzambi. Manzambi o da sıyrıldı. Manzambi. Çok güzel çıktılar. Eren Dinkçi. Eren sıyrıldı. Manzambi. Çevirdi. Aferin Ederson. Kerem sıyrıldı. Kerem. Kerem gitti. Kerem vurdu. Kaleci Atubolu. Maçın geri kalanında şöyle yapacağım. Bizim üçlü taktik nerede? Burada. Ha. Evet, buna döneceğim. Daha rahat oynayalım geride. Hem de biraz daha güvenliği artıralım diye. Çünkü artık bundan sonra maçı kazanmak önemli. Turu atlamak önemli. Rahat geliyorlar, gelmesinler. İşte çok basit. Çok basit. üç tane stoper de koysam, beş tane stoper de koysam o koşuyu yapacak adam ve o top oradan geçecek. Yani elli milyon tane stoper de koysam geçecek. yüz milyon tane de koysam geçecek o. Maç bir bir bitti. Yapmamız gerekeni yaptık. Galibiyeti aldık, dönüyoruz. Çok güzel. Turu atlayan taraf olduk. Yarı finaldeyiz. Bekle bizi final. Süper Lig'de Kayserispor maçına çıkıyoruz. İlk on birimiz belli. Sadece şöyle bir şey yaptım. Nene'yi yedeğe çektim. Asensio'yu ileriye aldım. Savic'i orta sahaya aldım. Bakalım bu taktik ligde de tutacak mı? Avrupa'da tuttu. İyi oynadık. İyi pozisyona girdik. Goller attık. Bakalım ligde atabileceğiz mi? Biliyorsunuz bizim ligimizin dinamikleri farklıdır. Burası Türkiye abi. Burada futbol farklı oynanıyor. Ama biz çıkarız. Her yerde oyunumuzu oynarız. Biz Fenerbahçe'yiz abi. Bizim futbolumuz yakışıklıdır. Her yerde geçerlidir. Asensio golle mi başlayacağız? Başlayamadık. Burak Kapacak çevirdi. Aferin Skriniar. Şimdi Kislyak'la kontratak şansı. Matvey Kislyak. Kislyak çok iyi taşıdı. Kislyak. Ne yapıyorsun lan? Kislyak. Aslanım benim be. Şipendi. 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 Archie Brown.
Nereye lan? Kerem Aktürkoğlu. Kerem çok güzel sıyrıldı. Kerem. Kerem Aktürkoğlu. İçeride kalabalığız. Hadi. Tomiyasu, Kerem, Savic. Allah'ım ya Rabbim yine. Asensio ortaladı. Archie Brown uzaktan vurdu. Şu F P S düşüşleri canımı sıkmaya başladı abi. Bir de sürekli yağmur var havada yine. Bu kadar yağmur yağmaz yani. Bu kadar yağmur olmaz her maç günü. Skriniar, Oosterwolde. Archie Brown. Savic döndü, vurdurmadılar. Kislyak, Kerem döndü. Kerem vurdu kaleci Bilal Bayazıt. Abi yok, on altı şut, altı isabet, bir doksan iki gol beklentisi, sekiz korner. Yok olmuyor, gol olmuyor ya. Süper Lig'de gol atamıyor bu takım. Savic. Çok güzel gördü. Archie Brown çekti. Brown. Oğlum bak sen
Bir küfür ederim. Aman, aman. Bak bir küfür ederim sana var ya.
bir de buradan gol yiyelim var ya. Ekranı yumruklayayım şimdi hadi. Cardoso. Savic uzaklaştıramadı. Furkan Soyalp. Gitseniz oğlum adamın önüne. Fıttırırsın ya. Var mı böyle bir şey? Asensio. Haydi bir gol çıksın ya. Asensio. Skriniar indirdi. Savic. Yine çıkmadı gol. Şipendi. Ortaladı. Vuramadık. Kerem topu bıraktı. Denswil gidiyor. Konya Ovası gibi boşlukta gidiyor adam. Miguel Cardoso. Çekti içeriye. Vursun gol olsun. Ederson tuttu. Bravo. Gol olmadı. Alkışlıyorum sizi. Kislyak. Tomiyasu. Pas çok iyi. Haydi oğlum. John Duran. Çevir. Kerem Ak. Asensio. John Duran. Oh be. Nene. Oh. Gol attık. Sokaktan geçen birine şu maçın skoru ne olmuştur diye bir gösterelim. İşte beş sıfır, altı sıfır bitmiştir der. Ama biz sadece bir sıfır kazandık. Ve Beşiktaş ile Türkiye Kupası yarı final maçına çıkıyoruz. Buradan finale çıkıp kupayı kaldırmak istiyoruz açıkçası. Her kupaya talibiz. Kazanmak istiyoruz abicim. Amacımız bu. Kazanacağız. Fenerbahçe kupasızlık dönemini geride bırakmalı artık. Kerem Aktürkoğlu. Kerem ceza sahasında pası. Şipendi kaleci. Kislyak ulan ya. Yine kale ağzında kaçırdık. Köşe vuruşu kullanıyor Rafa Silva'yla. Rafa Silva bel ağrıları geçmiş. Açtı ortayı. Tammy Abraham vurdu. bir sıfır gerideyiz. Ne kadar kolay bir gol. Kislyak çok iyi girdi ceza sahasına. Kislyak. Kislyak nereye? Ah oğlum ya. Oosterwolde bir de orta aç. Pas verdi Asensio. Tomiyasu. Out. Out. Yine gol pozisyonuna giren, üreten Fenerbahçe ama tam tersi rakip sadece bir korner atıp gol atıyor. İndirdik topu çok güzel Oosterwolde.
Oosterwolde kaptırma adama ya. Taylan Bulut. Defans arkasına Tammy Abraham. El Bilal Toure. Demir Ege. El Bilal Toure. Toure vurdu. Out'a gitti top. Yani şu maça bakınca diyecek hiçbir şey yok abi. Gerçekten yok. Olmadı. Oyuncularımız bitiremiyor. Türkiye Kupası yarı final faziyasından sonra Alanyaspor ile Süper Lig maçına çıkacağız. Çıkalım ve kaderimizi yaşayalım abi. Ben yapabileceğim her şeyi yapıyorum. Takım pozisyona giriyor. Şut atıyor. Gol fırsatı yaratıyor. Olmuyor. Benim yapabileceğim bir şey yok artık. Yine yağmur yağıyor. Bu kadar sık yağmur kim ekledi? Yok mu yağmur kapatmanın bir yolu ya? Sevmiyorum yağmur görmeyi. Savic. Şipendi. Çok iyi pas. Asensio direkt mesela. Mesela. Yani. Attığımız ilk şut direkten geldi. Şipendi. Pası çok iyi. Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Yani. Burada golü atmayı ben öğretemem abi. Yani burada o golü atacaksın sen. Çok güzel bir pas daha. Kerem Aktürkoğlu. Kerem ortaladı. Şipendi yükseldi, vurdu, out'a gitti top. Kartal, aferin Kislyak. Kontratak şimdi. Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Kerem yine kaçırdı. Kartal. Paslaşıyorlar orada. Şimdi Aliti. Makuta vurdu. Ederson kurtardı. Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Kerem kendi gitti. Kerem. At artık ya. Ya at artık ya. Fıttıracağım vallahi ya. Aliti. Kartal Kayra. Sağ tarafta Ruan. Ruan sıyrıldı. Ruan orta şansı içeriye, Efecan gol. Bu kadar basit. Oosterwolde. Oosterwolde. John Duran. John Duran. Savic attı. İşte bu aslanım benim. İşte bu ya. Bu kadar. Sergey Milinkovic Savic. Savic. Şipendi. Savic. Nene. Nene. Savic. Şipendi. Şipendi. Nene. Kislyak. Kislyak. İşte bu. Çok güzel bir gol. Mükemmel bir gol. Matvey Kislyak. John Duran. John Duran. Savic döndü vurdu. Bruno Viana'ya çarpan top. Ağlarda durum üç bire geldi. Sonunda hak ettiğimiz sonuçlar işte bu. Matvey Kislyak. Nene'yi gördü. Nene. Nene içeride. Nene. Nene vurdu. Ah. Vallahi var ya. Yıldım yıldım gerçekten yıldım. Yani şu maç yorum yok. üç bir yendik neyse ki. Rangers ile Avrupa Ligi yarı final maçına çıkıyoruz. Bizi grup etabında yenmişlerdi. Öyle bir sıkıntı var. Şunları kanat bek yapacağım abi. Daha da ileriye çıksın. Onun da intikamını almamız gerekiyor aynı zamanda. Hani bu maç bir sadece yarı final maçı değil. Grup etabındaki mağlubiyetimizin de intikamı olacak. Bildiğiniz gibi Savic yok bu maçta.
Ne oldu abi? Ekran siyah oldu. Ha, arkada oynanıyor şimdi, bana göstermeyecek. Gol oluyor muhtemelen. Ha, gol oldu. İzleyemiyoruz. Niye? Çünkü bug'a girdi. Göstermiyor bize. Tekrarını izleyeceğiz. İzleyelim tekrarını. Yok, onu da izleyemiyoruz. Dostlar biz bir sıfır öndeyiz. Gol oldu yani. Nene. Şipendi. Çok güzel pas. Kerem. Haydi Kerem. Haydi Kerem. Haydi Kerem. iki sıfır. Ulan ligde de atsana bunları. Avrupa Ligi'ne gelince atıyor. Ligde atamıyor. Şipendi'nin pası kes ya baba. Apayrı bir seviyede bu adam. Şipendi ayrı bir seviye. Aferin size be. Semedo. Nelson Semedo. İçeriye girdi. Şimdi Asensio. Asensio. Direkten out'a gidiyor top. Gassama. Bayrami. Miovski direkten geri döndü oyun alanına. Semedo. Vurdurmayın, çok güzel. Diomande. Diomande bir orta daha. Oliver Antman. Kerem Aktürkoğlu maalesef sakatlandı. John Duran'ı al. Duran'la Nene'nin yerini değiştir. İndirdiğimi aman. Diomande. Offside, offside, offside. Hoca. Hoca. Offside değil. Son dakikada maç iki ikiye geldi. Görüşeceğiz sizle. Fena görüşeceğiz hem de. Gaziantep F K maçına çıkıyoruz. Sonraki maçın provası olması düşüncesiyle bu maça üçlü çıkacağım. Oo, güneşli bir hava. Şaşırdık. Yağmur yok. Archie Brown. Savic. Şipendi defans. Kisliak, Şipendi, Kisliak. Savic vurdu, direkten out'a gitti top. Archie Brown. Pası çok iyi. Savic. Savic çekti. Pası Asensio, kaleci Zafer. Alvarez. Kisliak. Kisliak uzaktan vurdu. Direkt ve out. Semedo. Nelson Semedo süratlendi. Sağ taraftan ilerliyor. Semedo. Asensio, Semedo, Asensio, Asensio, kaleci Zafer Görgen. En sağda Nelson Semedo bomboş. Semedo, Semedo, Nene. Bu da gol olmadı ya. Semedo. Alvarez. Penaltı. Hocam penaltı. Kim kullanacak abi? Şipendi kullanacak penaltıyı. Haydi Şipendi be. Sendeyiz oğlum be. Haydi oğlum. Haydi. Geldi vurdu aslanım benim. Ters köşeye götürdü kaleciyi. Of. Attık. Çok güzel. Savic. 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 Out'a gitti top. Tomiyasu indirdi. Alvarez. Pası çok güzel. Nelson Semedo. Semedo. Alvarez vurdu. Bir maç olur. Hadi olsun iki maç olur. Her maç böyle. İsabetli şut altı diyor ya. İsabetsiz saydığı birçok şut defanstan dönüyor ama kale ağzında dönüyor. Kaleci gibi defans şut kurtarıyor. Çok garip ya. Rövanş maçına daha da hücumcu bir kadroyla çıkıyorum. Azdan az çoktan çok gider. Korkaklar her gün, cesurlar bir gün ölür abi. Haydi. Gelin lan. Topunuzla, tüfeğinizle gelin.
Asensio, Asensio! Ne? Ne offside? Hayır hayır hayır. hayır. Hoca, hanımefendi, hocam, Charlene, gol. Gol geçerli. on beşinci saniyede attık. on beşinci saniyede. Archie Brown. Pası çok güzel. Nene. Nene. Şipendiye ah ulan. Yine defansın ayağı çıktı bir yerlerden. Lanet olasıca. Skriniar. Alvarez. Brown'a geçmedi pas. Miovski. Miovski out. Çok güzel. Marco Asensio. Asensio kaldırım haydi. Semedo direkt. Nene. Ah ulan. Yine direkler. Yine engeller karşımıza çıkıyor. Alvarez topu istedi aldı. Asensio. Asensio niye vurdun? Niye vurdun bu kadar uzaktan? Nene. Archie Brown. Şipendi. Şipendi. Vur Oosterwolde bomboş kale ya. Bomboş. Topu önüne at vur ya. Artık maçı bitirmeyi oynamalıyız. Dakika seksene geldi. Topa sahipken böyleyiz. Top rakipteyken böyleyiz. Takım talimatlarına gelelim. Baskı hattı derinde, savunma hattı çok geride. Geriye yaslan. Pres yok. Kademeye dönüyoruz. Ayakta savunuyoruz. Rakibi evet kanatlardan oynamaya zorlayalım. Ya da şöyle yapalım. Rakibi merkeze itelim. Çok kalabalığız geride çünkü. Merkeze itelim ve ortalarını engelleyelim. Topa sahipken tempo düşür. Hücum geçişi kontratak. Zaman geçirme sık. Duran top kazanmaya çalış. Uzaktan şut dengeli. Presi kır. Böyle maçı bitirmeye çalışacağız. Oğuz Aydın. Oğuz Aydın ortaladı. Şipendi vurdu. Out'a gitti top. Çok güzel hücum. Hocam. Hocam bitir. Hocam bitir. Bitir. Ve bitti be. Finaldeyiz. İşte bu. Finaldeyiz. Ve finaldeki rakibimiz de Olimpik Lyon oldu. Ezip geçeceğiz abi. Dümdüz edeceğiz. Fatih Karagümrük maçıyla devam ediyoruz. Taktiği dört bir dört bire döndürdüm. O üçlü forvet taktiği biraz bir büyü, bir efsun verdi bize ama o hafiften bir yalan içeriyor. Ben o yalanı istemiyorum abi. Her maç saç baş yolmak istemiyorum. Golü atmak istiyorum. Rahat maç izleyelim. Şampiyonluk yolunda taraftarlarımıza da bunu yaşatmayalım. Şipendi. Pası çok iyi. Savic, Savic, Savic. Sergej Milinkovic Savic. Kötü başladı Fenerbahçe kariyerine ama son maçların resmen kurtarıcısı oldu. Şipendi yine asistini yaptı bu arada. Asensio. Asensio çok güzel ilerledi. Asensio kendi gitti vurdu out. Archie Brown. Nene. Brown. Pası çok iyi. Şipendi. Şipendi. Aferin Brown. Aferin oğlum, çok güzel pas. Şipendi çok güzel bitirdi. Herkesi geçti top ve Datro Fofana attı. Hakem offside şüphesiyle bakıyorlar. Bence gol geçerli. Ve evet gol geçerli. Oosterwolde, Kisliak, Nene, Kisliak. Güzel koşu. Kisliak çok güzel vurdu ah be. Kisliak. Tekrar gör Nene'yi. Kisliak gördü. Nene. Nene vurdu. Direkt. Topun başında Hasansio.
Haydi Asensio güzel orta gol getirir. Açtı. Hocam Brown'u ittiler, evet penaltı. Penaltıyı Şipendi atacak. Tekrar ayarlayayım onu. Ve penaltı verildi. Topun başına Christian Şipendi geçiyor. Şipendi, şu saçlara bak koçum benim. Şipendi geldi. Vurdu kaleci Furkan Bekleviç. Çok kötü bir penaltı. Camacho sıyrıldı. Doh, Escayo, Doh, Camacho. Kislyak çok iyisin. Matvey Kislyak. Topu aldığı gibi ilerledi. Kislyak ceza sahasında pas. Nene'ye. Nene vurdu. İşte Kislyak, yani bu yüzden öyle bir oyuncu istiyordum. Sadece topu kapmıyor adam. Topu kapıyor ve topla beraber gidiyor. Dribbling yapıyor ve çekiyor topu, asistini yapıyor. Yani müthiş bir oyuncu. Bu özellikler önemli. Savic, Oğuz Aydın, Semedo, Nelson Semedo. Pası görmedi, kendi gitti. Semedo kendi gitti. Hocam bana güven dedi. Attı golü. Nelson Semedo, durum dört bire geldi. Gerçekten ezici bir maç. dört bir güzel skor. Bir de kaçan penaltı var. Harika. Sezonun en önemli maçına çıkıyoruz. Şu ana kadarki en önemli maç. Şampiyonu belirleyecek maç. İyi oynamamız lazım. Kazanmamız veya berabere kalmamız lazım. üç sonucun ikisi işimize yarıyor. Biz bu ikisinden birini almalıyız mutlaka. Savic sıyrıldı. Şipendi. Savic. Haydi oğlum. Savic. Hem kaleci kurtardı. Kurtardığı topta direğe çarptı. Kornere gitti. Tamam, gol olmayacak, tamam. Tamam, gol olmayacak. Ya bu kadar yüzümüze vurmana gerek yok. Hem kaleci kurtarıyor bir de direğe çarpıyor. Tamam oğlum. İkna oldum ben. Gol olmayacak. Yuki Soma. Osimhen offside'daydı. Offside'daydı. Hocam. Erken çal bunları ya. Davut Dakul. Asensio. Pas çok iyi. Savic. Savic vurdu. Sergey Milinkovic Savic vurdu. Affetmedi Savic. Affetmedi. Sıyrıldı. Semedo. Hadi oğlum. Semedo kendi vurdu direkt. Oğlum lütfen pas ver bak. Sinirlenmeye başlıyorum. Fena sinirleniyorum. Pas ver. Mükemmel bir ilk yarı oynadık. Ezdik rakibi. Marco Asensio. Ortaladı. Arka direkte. Skriniar direkt. Se- seken top Savic. Sergey Milinkovic Savic. Bedavaya geldi. Ama ligin en önemli maçında şampiyonluğu getiren golleri atıyor belki de. Sergey Milinkovic Savic. Eren Elmalı. Eren Yunus Ederson. Bizde de var lan kaleci. Bizde de var. Sara. Ederson'dan sıyrıldı. Sara. Sara aferin. Ve bitir. Bitti. Şampiyonluk geldi. Şampiyonluk geldi. Oo. Rams Park'ta kutluyoruz ha. Bak bak. Rams Park'ta şampiyon Fenerbahçe. İşte kupa Semedo'nun ellerinde yükseliyor.
Ve Trendyol Süper Lig iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yılı şampiyonu Fenerbahçe oluyor. Eyüpspor maçına çıkacağız. Bu maça çıkarken yedek ağırlıklı bir kadro seçtim. Savic'i oynatıyorum. Niye Savic oynatıyorum? Çünkü Avrupa Ligi'nde Savic lisansı yok. O yüzden onu oynatacağım. Talisca'yı da... Talisca sakat. Hmm, Talisca sakat, oynatamıyoruz. Evet. Zaten şampiyonuz. Bu maçın sonucu hiçbir şeyi değiştirmeyecek. Maça çıkalım, oynayalım. Çünkü Avrupa Ligi finalimiz var. O maça olabildiğince dinlenmiş bir kadroyla çıkalım. Zımba gibi oynayalım. Hiç umurumda değil bu maçın sonucu açıkçası. Hiç umurumda değil. Eyüpspor şampiyonu alkışlıyor. Aferin. İşte sahalarda görmek istediğimiz hareketler. Yine yağmur mu yağıyor? Lan oğlum bak <laughs> yine yağmur yağıyor. Gerçekte keşke yağmur yağsa şu an çünkü e, mevsimsel olarak sıkıntılı dönemlerden geçiyoruz. Neyse, bilimsel konuları bırakalım, futbola dönelim. İrfan Can, orta. Tomiyasu vurdu, out. Mert Müldür, Savic, Yunus Azrak, İsmail, Mert, ortası Duran, karşıladılar Oğuz Aydın. Savic çevirdi, İrfan, o nasıl vuruş ya? Yunus, pası çok güzel, Mert Müldür. Mert, Mert vurdu bak, vuruyor abi şaka gibi. Oğuz Aydın attı. Vuruyor ya, kafayı yersin ya. Nereye vuruyorsun oğlum? Sıfırdan nereye vuruyorsun ya? İçerideki tane adam boş. Bak bak, bak şimdi. İndi, sıfıra indi. Pas verse yorum yok ya. Yine çok iyi oyun, çok iyi istatistikler ama bilin bakalım farka gittik mi? Gidemedik. bir sıfır. Bu da Süper Lig'deki son maçımızdı bu sezon. Şimdi Avrupa Ligi finaline gidiyoruz. Umarım onu da alırız ve sezonu üç kupayla kapatırız. Ve Avrupa Ligi finalinde Lyon'un karşısına çıkıyoruz. Taktiğimiz belli, oyunumuz belli. Oynayalım, kazanalım ve evimize kupayla dönelim. Bu kupayı kazanan ikinci Türk takımı olalım abi. Alvarez, Kislyak, Asensio, Asensio, Nene, Nene sıyrıldı. Nene, Nene kendi gitti. Artık pas vermesi gerekiyor. Alvarez, Skriniar, Semedo, Nene, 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 çevir. Şipendi, Asensio, Asensio attı, finalde bir sıfır öndeyiz. Asensio, Marco Asensio kaldırım. Uzaklaştırdılar. Oosterwolde, Kislyak. Kerem vurdu, out. Nelson Semedo, Dorgeles Nene, Nene, Semedo, pası, Kislyak uzaktan vurdu direkt. Matvey Kislyak çok güzel vurdu. Semedo, Kislyak, Şipendi, Asensio, Asensio, Asensio!
iki sıfır. Aferin Şipendi. Aferin Asensio. Çok güzelsiniz. Yine yığıldık rakip sahaya. Semedo, Nene. Semedo. Ver kaç güzel Nene. Nene. Nene içeriye girdi şimdi. Nene vurdu. Nereye vurdu? Haydi oğlum. Kislyak, Alvarez. Nene. Nene yine sıyrıldı. Nene içeride. Nene vurdu. Taca vurdu. Emegara. Şipendi, Kerem, Şipendi. Şipendi vurdu. Ah be. Aferin Şipendi. Dorgeles Nene. Süratlendi. Nene ceza sahasında. Nene. Pas ver. Verdi Kerem. Ah be. Sıyrıldı. Sulç. Pası Moreira. iki bire geldi durum. Çok basit bir gol yedik. Çok kolay yedik golü bir de. Kerem sıyrıldı. Çok güzel sıyrıldı. Kerem. Nene. Alvarez. Semedo. Nene. Haydi oğlum. Hocam. Hocam. Bunu Asensio atsın. Hat-trick yapsın. Penaltıya. Hocam net penaltıyı verdi. Topun başına Marco Asensio kaldırım geçiyor. Finalde hat-trick için Asensio geldi, kaleci Grief. Maalesef kaçırdık yine penaltıyı. Nene. Nene. Nene çevirdi. Asensio nereye vurdun? Nereye vurdum ya? Ulan penaltıyı kaçırdım, bari bunu at. Hocam. E, bitti. Bitti. Bitti be. Bitmedi mi? Bitmedi mi? Hocam daha ne olsun, bitti. Bitir artık ya. doksan artı dörde gidiyoruz. Hadi. Hocam hadi bitir. Alo. Yan hakem uyarı versene ya. dört oldu hocam, dört. doksan artı dört oldu. Alo. Ve bitti. Ve bitti. Avrupa Ligi şampiyonuyuz. <laughs> Avrupa Ligi. Avrupa Ligi şampiyonu. iki bin yirmi altı Avrupa Ligi şampiyonu. Fenerbahçe oluyor. Ve kupa töreni. İşte UEFA Avrupa Ligi şampiyonu. İşte kupa. İşte şampiyon. İşte Fenerbahçe. Ve dünyanın en iyi teknik direktörü takımını kutluyor. Dünyanın en iyi hocası. Semedo'nun ellerinde kupa kalkıyor ve kupa Fenerbahçe'nin. Kupa Beyi Fenerbahçe. Mükemmel bir sezon. Mükemmel bir sezon. Taraftarımızla kutluyoruz kupayı. İşte dünyanın en iyi hocası taraftarları selamlıyor. Oyuncularını alkışlıyor. Taraftarı alkışlıyor. Fenerbahçe ezici bir oyunla Olimpik Lyon'u Avrupa Ligi finalinde eze eze yenerek kupayı kazanıyor. Çok güzel bir kupa. Çok güzel bir sezon bitişi oldu bizim için. Ve sezonu çok güzel tamamladık. Süper Kupa, Süper Lig, Ve Avrupa Ligi şampiyonu olduk. Türkiye Kupası'nda yarı finalde elendik. Hak etmediğimiz bir mağlubiyetti. Oraya gitsek bence onu da kazanırdık. O maçtan daha fazlasını çıkarabilmeliydik. Şimdi hızlıca değerlendirmemizi yapalım. Süper Lig'de başlayalım. Süper Lig'de otuz dört maçta yirmi sekiz galibiyet, dört beraberlik, iki mağlubiyet ile seksen sekiz puan topladık ve şampiyon olduk. Sonuna kadar hak ettik. seksen üç gol attık, yirmi dokuz gol yedik. Gol kralı yirmi altı golle Ali Sowe oldu. Bizim en golcü oyuncumuz on üç gollü Talisca. Yani böyle bir dezavantajımız var. Asistlere bakalım. Asistlerde Ruan on altı asist yapmış. Asist yapan oyuncumuz var mı? Devre arasında giden Szymański'nin yedi asisti var. Asistlerde de pek iyi değiliz. Sonra gelelim şöyle Avrupa Ligi'ne. Avrupa Ligi'ni de finalde Lyon'u iki bir yenerek şampiyon olarak tamamladık. Bunun yanında şöyle Süper Kupayı da aldık. Şimdi gelelim as takımımıza. Oyuncularımız tatile gidiyor, hak ettiler. Bu sezon en fazla maça çıkan oyuncu elli iki maç ile Jayden Oosterwolde oldu. Helal olsun oğlum sana. İstikrar abidesi. Onu Alvarez, Skriniar ve Ederson takip ediyor. Oosterwolde gerçekten zımba gibi oyuncu. Gelişim de gösterdi. Profili de güzel. Gerçekten güvendiğim bir oyuncu. Sezonun en golcü oyuncusu kırk sekiz maçta yirmi iki gol atan Marco Asensio oldu. Bir de bunun yanına on bir tane asist ekledi. Onu on yedi golle Talisca ve on altı golle Kerem Aktürkoğlu takip ediyor. Devre arasında takıma kazandırdığımız Christian Şipendi ise yirmi beş maçta on bir gol altı asist yaptı. En çok asist yapan oyuncumuz on iki asist ile Dorgeles Nene oldu. Onu da on birer asistle Kerem, Asensio ve Talisca takip ediyor. İki bekimiz olan Semedo ve Brown da sekizer asist yaptılar. Bu da güzel bir katkı oldu. Ayrıca Brown'un yedi de golü var. Toplam on beş gol yapmış. Güzel. Bayağı güzel. Şöyle transfer bütçemizi de tekrar göstereyim size. Transfer bütçemiz yetmiş dokuz milyon euro. Transfer bütçemiz var. yüz altmış altı milyon euro maaş bütçemiz var. Evet. Bu sezonu da bu şekilde tamamlamış olduk. Bu güzel sezonda bana eşlik ettiğiniz için, destekleriniz için, yorumlarınız, beğenileriniz için hepinize çok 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 teşekkür ederim. Kanalın büyümesi için sizlerin destekleri kesinlikle elzem. Siz desteklemeye devam edin. Ben de sizler için içerik üretmeye devam edeceğim. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala da abone olmayı unutmayın lütfen. Hype vererek daha fazla öne çıkarabilir. Teşekkür butonuyla bana destek olabilir. Son olarak da katıl butonunu kullanarak kanala üye olabilirsiniz. Hepinize sevgiler dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla ve hoca maçı bitirle kalın. Görüşmek üzere.